Sıradaki şeyi görmek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, çok lezzetli görünen bir hamburger. Of ya, bu çok zor olacak. Ölçeğimin doğru olduğundan emin olmalıyım. Of, işe yaramıyor. Buldum, cetvel işime yarar. Pekala, ölçüleri aldım. Peki ya neyle çizeceğim? Doğru karar vermem gerekiyor. Of, sürem azalıyor. Renkli kalem. <laughs> En doğru seçim tebeşirdi. Ekmeği çizdim. Şimdi sıra ketçap, marul ve hardala geldi. Hamburger köftesini unutmamalıyım. Ve alttaki ekmeği de tabii. Vay canına, bu çok güzel oldu. Of, olamaz. Keşke daha fazla zaman olsaydı. En fazla bunu yapabildim. Yeti, benimkine bak, ne düşünüyorsun? Evet, sanırım beğendi. Vay canına, ama bir dakika. Bu hamburger buzun içinde. Buz küpünün içindeki bir hamburgeri nasıl yiyeceğim? <laughs> Hamburgerin bir buz küpü. <laughs>
Tamam, bir sonraki tur. Hadi bakalım. Görünüşe bakılırsa papağan çizeceğiz. Uf, bu da zor. Kendi adına konuş. Ben uykuda bile çizebilirim. Ne yaptığını gerçekten iyi biliyor. Bu olur mu acaba? Peki ya bu? Of, bunların hiçbiri işe yaramaz. Bir sürü iki mi? Aa, bu aslında işe yarayabilir. Şimdi şöyle yapıyoruz. Papağanları şimdi görebiliyor musun? Bir dalın üstünde beraberce takılıyorlar. Bunlar gerçekten harika kuşlar. Özellikle de o renkleriyle. Dalı da az kalsın unutuyordum. Bayağı güzel oluyor. Bu sefer ben kazanacağım. Süre doldu. Ne çizdiğinizi görelim bakalım.
Oo, şirin bir papağan. Sade, gösterişsiz bir papağan. Ama Matthew'unki... Oo, tebrikler. İşte bu bir sanat eseri. Bunun müzede sergilenmesi lazım. Bu haksızlık ama.
Kızlar, çok komiksin. <laughs> Dikkatinizi bana verir misiniz? Böyle daha iyi. Şimdi hadi devam edelim. Bu E ne demek? Eşek mi? Ah, buldum. Bir dakika. Ah, pardon. Durabilir misin? Pardon. Of ya. E ile ne başlar? Bunlar da ne? Hapşu! İyi misin? Alerjin tuttu sanırım ha? Belki de. Ha, bir dakika, buldum. Harika olacak. Parmak çıtlatmak mı? Oo, bu kızın çıkardığı sesler bitmiyor. Hey, kollarımı kıpırdatamıyorum. Bunu bana kim yaptı? Oh, nihayet odaklanabiliyorum. Bir E harfi yapayım. Ama hadi işleri bir üst seviyeye taşıyalım. Bak, daha güzel olmadı mı? Sanki üç boyutlu gibi oldu. Ve bitti. Bir dakika, Eva'yı tamamen unuttum. Sanırım dikkatim biraz dağıldı. İşte. Zaman kaybettim ama kazara oldu. Hemen başlayayım bari. Öf, hiçbir şey çizecek zamanım kalmadı. Çok yazık. Kate, niye onu Eva'ya vermiyorsun? Bir sanat eseriyle ilgilenir misin? Israr ediyorum. Peki o zaman. Ben bunun olacağı belliydi. Neyse. Hey Kate, neden bunu paylaşmıyoruz? Şimdi kim kazandı? Bu çok güzel kızlar. Ay ne hoş. İçindeki Van Gogh'u açığa çıkarmaya hazır mısın? Başlamadan önce hadi işleri biraz daha zorlaştıralım. Ben de eğlenceli olacak sanmıştım. Ama şimdi olacak. Minik eller hazır olsun. Hadi bakalım. Yok. Acıdı ama. Bunlar varken fırçaya ne gerek var? Hadi batıralım. Bayağı ilginç olacak.
Böylece bir sürü boya alabiliyorsun. Hadi yaratıcılığını konuştur. Fırça darbesi kadar pürüzsüz değil ama... Vay canına, bu bayağı büyük bir şekil oldu. Püf noktası küçük hareketler yapmakta. Bak. Bence ya hep ya hiç. Şimdi ne yapsam? Evet, bu kesinlikle doğru hareketti. Nick biraz deneme yapmayı tercih ediyor. Biraz karıştırmayı kim sevmez ki? Bu mavi bayağı iyi görünecek. Ya şimdi? Oo, evet. İşler ciddileşmeye başladı. Yazık, Rembrandt minik eller olayını bilmiyordu. Ah! Ne? Neyse, kendi fark eder. Evet. Ay! Bu da nasıl oldu ya? Hop! Aman neyse. Sanat eserlerinizi göstermeye hazır mısınız? Ne düşünüyorsun? Güzel. Ya benimki? Rekabet yok. Hey! Yakaladım. Oh, hayır. Ne? Sizde de mi minik eller var? Sen ve sen dışarı. Hah? Parti bitti anlaşılan. Bir dakika. Bunu internetten satacağım. Wow, Bella'ya bak nasıl da konsantre olmuş. Bunun gibi bir çizim yaparken iyice konsantre olmanız ve her türlü detayı incelemeniz gerekiyor. Evet, bu resim tam buzdolabına asılmalık oluyor. Hatta çerçeveletilebilir bile. Yani benim bunu yapabilmem için üstünden kopya kağıdıyla geçmem gerekirdi. Yani o kadar güzel olmuş işte. Ama bir daha düşündüm de belki bu resim bir deneme olabilir. Evet, şimdilik şuraya bırakayım. Hayır Bella, boyaların. Of, bunun olacağını biliyordum. Hadi, hadi kuru kuru. Acaba bu pipeti kullanabilir miyim? Belki üflersem kurur. Hey, şu şahane çizgilere de bak. Ne kadar havalılar. Gerçekten de öyleler. Yalnızca bana mı öyle geliyor yoksa gerçekten şahane bir ağaç mı çizdim ben? Belki de şu kulak pamuklarıyla çiçek yapabilirim. Ağaçların dallarına doğal gözüken çiçekler yapmak için kulak pamuğu kullanabilirsiniz. Ama uyarmadın deme, bunu yapmak birkaç dakika sürebilir. O yüzden sabırlı ol. Böylesine basit hareketlerle böylesine şahane şeyler çizilebildiğini kim bilirdi ki? Bu çok güzel Bella.
Ah, artık buna ihtiyacım yok. Ben mükemmel miyim, neyim acaba? Uzun geçen bir günün ardından oturup bir şeyler boyamak çok rahatlatıcıdır. Hey, şuna bak. Ne sevimli bir elma ağacı. Yeşille başlayalım. Vay Bella, ne güzel öyle taşırmadan da boyuyor. Oldu. Ama şuna bakar mısın? Elinize keçeli kalem bulaşması çok can sıkıcı bir şey değil mi? Of, belki ovalarsam geçer. Ya da kağıt havlu mu gerekiyor acaba? Hadi ama çıksanıza lekeler. Belki de biraz daha güçlü bir şeye ihtiyacım vardır. Koruyucu gereç mi? Gerçekten mi? Demek ki bu lekeleri iyice kazıyacağız. Hey, bu da mı işe yaramıyor? Pes ediyorum ya. Hayatımın sonuna kadar burada kalsın bu lekeler. Aa dur, aklıma bir şey geldi. Bu sarı fosforlu kalem işe yarar bence. Vallahi şu an her şeyi denemeye hazırım. Haha! Kendi tenini sarıya boyuyor gibisin. Ve sarı mürekkep sayesinde tüm o koyu renkli lekeler gitti. Tamam, bu numaraları bildiğime göre artık boyama yapmaktan korkmama gerek kalmadı. Şimdi neyi boyasam? Şu sevimli ayıcık güzelmiş.